وَسَأَلْتُكَ sana sordum. Hel قَاتَلْتُمُوهُ وَقَاتَلَكُمْ. Onunla savaştınız mı? O sizinle savaştı mı? فَزَعَمْتَ أَنْ قَدْ فَعَلَ. Dedin ki evet. وَأَنَّ حَرْبَكُمْ وَحَرْبَهُ تَكُونُ دِوَلًا. Sizin de ya da duvalen, sizinle onun harbinin karşılıklı olduğunu, yani yer yer sizin, yer yer onun üstün geldiğini. وَيُدَالُ عَلَيْكُمُ الْمَرَّةَ وَتُدَالُونَ عَلَيْهِ الْاُخْرَى. Bir seferinde sizin yendiğinizi, bir seferinde onun yendiğini söyledin. وَكَذَٰلِكَ الرُّسُلُ. Resuller de böyledir. Tubtela, sınanırlar. Yani sınavlardan geçirirler. وَتَكُونُ لَهَا الْعَاقِبَةُ. Ama Resullerin akıbet, netice onların olur. Dolayısıyla bunu da bilebilir mi Kayser? Biz bilebilir miyiz? Bilebiliriz. Kur'an'ı açıp okuduğumuzda Cenab-ı Hak diyor ki وَكَأَيٍّ مِّن نَبِيٍّ قَاتَلَ مَعَهُ رِبِّيُّونَ كَثِيرٌ فَمَا وَهَنُوا لِمَا أَصَابَهُمْ فِي سَبِيلِ اللّٰهِ وَمَا ضَعُفُوا وَمَا اسْتَكَانُوا وَاللّٰهُ يُحِبُّ الصَّابِرِينَ. Nice nebiler var, yanlarında nice Rabbaniler onlarla birlikte savaştılar ve öyle sıkıntılara uğratıldılar ki ama onlar فَمَا وَهَنُوا لِمَا أَصَابَهُمْ, başlarına gelenden ötürü çözülmediler, vazgeçmediler, zayıflık göstermediler. وَمَا ضَعُفُوا وَمَا اسْتَكَانُوا, boyun eğmediler. Allah Azze ve Celle onları öyle depremlere uğratmış ki başka bir ayette diyor ki وَزُلْزِلُوا, öyle sarsıntılara uğrattı ki hatta يَقُولَ الرَّسُولُ وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا مَعَهُ, ta ki Resul ve onunla birlikte iman etmiş olanlar dediler ki مَتَى نَصْرُ اللّٰهِ, Allah'ın yardımı ne zaman? Ela inne nasrallahi karib. Bunları okuyunca e, Kayser de benzeri ayetleri ellerinde İncil var. Cenab-ı Hak diyor ki وَعِنْدَهُمُ الْاِنْجِيلِ, Allah'ın kitabı var ellerinde. Dolayısıyla okuyup benzeri ayetlerden benzeri durumları bilebilir. O bakımdan bu durumu duyunca da yadırgamadı. Dedi ki Resuller de böyledir. Sınanırlar ama akıbet onların olur. وَتَكُونُ.